Selamünaleyküm beyler. Bugün zombiye map başladık. Arkamızda hemen bir zombiye var. Hemen anasını belli ek zombiyenin. 12-12 getiriyorum. Mermimiz sınırsız olması çok güzel. Mavi lazerlerde zombiler, yeşil lazerde de T'ler ölüyor. Bura lazerli server. Yani lazerli zombiye server. Burada içki var. Oh, içki içtik iki tane. Tadı da güzeldi. O herkes zombi oluyor. Oh, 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 oh. Beyler ben biraz oyunun sesini kısıyorum. Tamamdır. Evet beyler, Fraps'ın şeyini buldum. Sınırsızlığını. Çok güzel. Sınırsız çekiyorum. Sizle daha çok. Oo, öldürdüm. Oo, bombayla aldım. Baba reis kapak olsun. Bombayla gönderirim seni dünyaya. Ananın adı ne? Amına ödüm pokuma karıştırdı. Ya. Allah. İşte korkunç oluyor bazen. Yani arkanda aniden geliyorlar, ödünü ödünü popunu. Yani pokunu ödüne karıştırıyorlar. Ben zombi arıyorum. Tavuğa bakın. Tavuk gitti lan. Tavuğu öldürdük ha. Ha, bir tane daha var. Beyler acıktım ben. Gelin tavuk yek. Onu mangala pişireceğiz şimdi. Zombi hiç yok. Aa, biri daha öldü burada, az önce zombi öldü. Zombinin iki tür zombi yok. Bakayım M Y nokta class Y nokta class Sulum var. Slaughter, Hulk, Leopard, Gonume. Biz Gonume neymiş bir ona bakalım. Gonume. Evet. İnsanlar kazandı. En başa geri dönüyoruz. Herkes gidiyor, saklanıyor, bir yer arıyor. Biz de arayacağız şimdi. Ama bazen insanlar zombi oluyor. İnsanlardan uzak durun. Biz bir saklanmayalım. Ne olur ne olmaz. Evet, zombi salgını başladı. Şimdiden 4 kişi zombi oldu. Ve de olmaya devam ediyor. 6 oldu. Hızlı zombi dağılıyor. Kapı kapalı. Zombi, zombi. Biz de zombi olduk. Herkes zombi oldu. 8 10 zombimiz var. Yok. 8 9 8 zombi, 8 insan var şu an. Evet, lazer kurmuşlar. Bakın neye bastığımda zombilerin gece görüş özelliği var. Evet, map geldi. Maplar, hangi mapı açalım diye. Dust 2 ne yapalım, ne seçtik işte birini.
Aslında respawn olsa güzeldi. Respawn nedir? Respawn ölünce yeniden doğma. O. İşte bu lazere takılmış, yapışık kalmış, ölecek gibi. Bu ne yapıyor? Bu korkuyor, çıkamıyor dışarı. Biz geziyorduk, cesaret varmış bizde. Herkes saklanıyor, biz geziyorduk. Ama öyle kolay olmadık. Başka ne var? Aslında jetpack denen şeyler de var. Yani jetpack, altın silahlar, ondan sonra daha güçlü silahlar. Yani 3 katı daha iyi vuranlar. Daha çok var. Y nokta reset yazdık mı? Şimdi yazmayalım. Şimdi bakın, beni Sedat S diye göstermiş. Kim? 2 2 48 değil mi? Şimdi Y nokta reset yazdık mı? Neredeyim? Sedat buldum ben. Alttan kırmızıların en altından 1 2 3 4 5 6. sıradayım. Bakın 0 0 oldu. Şimdi Deat ölü demek. Sonraki Deat'ın hemen yanındaki 0 öldürdü. Onun yanındaki 0 dur öldü. 62 de ping. Yani ping nedir? Şu an bilgisayarınız bu seviyede kasıyor kasmıyor diye. Ping 150'yi geçerse kasıyordur. Map değişiyor. Ondan burada bekleyelim. Map değişti. Nere açılıyor? Y next map. ZM Dust 2 N F02 fix açılıyor. Evet, yüklenmesini bekledik, yüklendik. Bunları kırıyorlar kimse çıkmasın diye. Bakın kimse çıkmasın yukarı diye. Biz de kıralım, onlar da çıkmasın. Onlar bizim çıkmamızı istemiyorsa ben de onlarınkini istemem. Bakayım, lazer biz kuramıyoruz. Ayarlamadık. Aa, yaptık bir zombi. Lazer ayarlayalım bir. Bind ve artı set lazer. Tamam, deneyelim bir. Of, lazer varmış, öldük. Tereyağı gibi yandık. İnsanlar kazandı. O da güzel. İnsanlar kazanıyor. Oraya lazer kurup tereyağı yapıyorlar. Evet, lazer galiba kurabileceğiz. İnşallah kurarız. Lazer kurarsak kendimizi güvene atarız. Güvenli oluruz. Aha! Oy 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 oy. Of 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 of. Geliyor kardeş, geliyor. Uzaklaşın.
Bu kör atıyor. Bunu hemen arkanıza bakın. Tamamdır. Of of oy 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 oy. Oy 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 oy. Pa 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 pa. Oo, Deagle aldım. Evet beyler, bu silah Deagle. Bu Deagle bazıları diyor işte keleşin gücünde. Yani keleş diyelim headshot'tan 200 mü vuruyor? Deagle da 200 vuruyordur diyorlar. Ama ben sanmıyorum. Ama Deagle yine de yani tekli olarak en favori olan silahtır. Ondan sonra Colt gelir, keleş gelir favori olanlardan. Ben bir içeri gireyim. Yeşil lazerlere dikkat ediyorum ölmemek için. Ve zombi olduk. Şimdi mavi lazerlere dikkat etmem gerekiyor. Onu tuzağa çekelim. Yani arkasından da alalım. Yemedi. Şimdi beyler size jetpack falan onları göstereceğim için bu mapta kapatacağım. Durduracağım yani. Devam ettireceğim. Jetpack'lı bir map bulacağım. O zaman devam edeceğim. Evet beyler, buldum bir map. Hep beyler diyorum ama bayan da olabilir. Beyler bayanlar diyeyim o zaman. Evet beyler bayanlar, buldum bir tane. M'ye basıyorum bakın. Ekstra item çıkıyor. 9. 6. sırada jetpack var. 50 ama bizde 20 daha. Oba, daha çok. Çok pahalı bunlar. Niye bu kadar pahalı yapmışlar bilmiyorum. Bakıyorum. Geziyorum işte. Ben de arıyorum. Zombi mombi arıyorum. Obo. Anam. Ne zombiler var? 9 9 bakalım. Dok. Lazer kuramıyoruz. Bilmiyorum. Speed ve set lazer yazdım oyuna girerken. Bırak adam frag resetledim. İşte bakın bozuk attı. Bakın oraya çıkmış. Jetpack öyle çıkmıştır. Ölen birini jetpack'ında çalabiliriz. O sıkıntı olmaz. M2. Çok kızdım ya.
Tam bomba aldım, vurdu beni. Küfür ettim içinden, dedim ananı. Yani o kadar mecbur bırakıyor beni. Geziyorum işte, mapı geziyorum. Adam arıyorum arada. Oo, bu ne? Vallahi güzel bir şey buldum. Lazerlerden geçiyorsun böyle, evet. E tuşuna basarak böyle lazerden geçiyorsun. Bakayım, bir kere oluyormuş o. Evet. Bir kere oluyor. Aa, ayaküstü. Ayaküstü aldık bir tane. Güzel. Şimdi aha yine geldi. Va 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 va. Oley oley hoppa. Ayaküstü bir tane daha attım. Hoppa. Evet. Hop. Ayaküstü atacağım ben iki tane daha öyle. Hop, o da gitti. Şuradan bakayım gelen giden var mı? Ha, gel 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 la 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 la. La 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 la. Oley. Bakıyorum. Aha, bir tane daha geldi. Aa, bu tarıyor da. Bu uyanık çıktı. Bu herif uyanık çıktığı için biraz zorluyor. Canım az lan, vurma. Can da yükselmiyor ya. Tüh. Dur, lazerden öldük. Lazerden öldük. 3 4 4 4 4 çık çıkın çıkın salak adamlar. Kaçın, şansınız varken kaçacaksınız. Şansınız varken kaçın. Hadi hadi. Evet, şimdi lazerden geçeceğim. Giden bir lazer bulayım. Lazer bulursam lazerden geçeceğim. Lazerde saklanan maklanan varsa gidip yakalayıp geçeceğim. Bir de top 15 şeyi var. G nokta top 15 yazınca bu çıkıyor karşımıza. Bu top 15 nedir? Yani bu öldürdükleri, bu öldüğü, yani bu seviyenin en iyisi gibi diyeyim. En iyisi. Yani birinci olana mesela bir hafta adminlik. Adminlikte ne işte? Adminlikte bir tür hile diyeyim. Paralı hile. Ha, bedavayı da verirler. Oo, bana lazer işlemiyor. Oo, bakın bana lazer işlemiyor. Ve silahlar da işlemiyor. Oo, çok güzel. Ne lazer işliyor ne silahlar. Harika. Evet beyler, bir dahaki videomda da Pro'yu çekeceğim. Geçen gün şeyi çektik. Jail'i çektim. Kese kese çektim çünkü Fraps böyle 30 saniye çekiyordu. Orijinali yoktu. Orijinalini buldum. Furkan kardeşimiz sağ olsun. Yani çok iyi. Bu almış, paylaşmış. Eyvallah ona. Bu admin, hemen admin. Admin kesin can almış. Pezevenk admin. Evet beyler, bugünlük videom bu kadar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.